Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videoyu size emlakçı Toros Cumhur olarak değil, mesleğiyle ilgili Türkiye'nin her yerinden oluk oluk enformasyon akan bir meslektaşınız olarak çekiyorum. Şimdi bu videonun muhatapları kim? Birincisi emlak ofisleri, iki gelecekte emlak ofisi açmayı düşünenler, üçüncüsü de şu an gayrimenkul sektöründe faaliyet yürütenler. Birkaç dakikanıza talibim arkadaşlar. Mevzu biraz mühim. Şimdi bir süredir video çekmiyordum. Malum işte biraz yoğunluk var. Dijital tecride dönüştü bu biraz da. Aslında Trendyol'la ilgili video çekecektim ama bunu biraz öne aldım. Şimdi arkadaşlar, ben sosyal medyadan meslektaşlarımızın hizmetleriyle ilgili sıkıntı yaşayan böyle hiç tanımadığım yüzlerce müşteriden mesajlar alıyorum. Bana yazıyorlar mevzuyu. İçinde mağdur olanlar var, seslerini duyurmak isteyenler var, şikayet edenler var, var oğlu var. Yani heybemiz dolu bu konuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar, hepimiz aynı gemideyiz. Şapkayı önümüze koymamız lazım. Şimdi siz de fark etmişsinizdir. Artık böyle sorumlu emlak danışmanı ile sorunlu emlak danışmanı arasındaki o kıldan ince, kılıçtan keskin ton giderek kayboluyor. Yani iki cümle arasında bile fark sadece tek bir harfe inmiş durumda. Camiamıza bakıyorsun, şimdi herkes emlakçılık mesleğini konuşuyor. Gayrimenkul girişimciliğini anlatıyor, tarif ediyor. Ortada konuyla ilgili o kadar çok kaynak var ki. Şimdi baktığın zaman bu şartlarda gayrimenkul sektörünün başarılı emlakçılarla dolu olması gerekiyor, değil mi? Öyle mi? Maalesef değil. Şimdi veriler ortada. Bu sektöre her yıl tam 20 bin tane emlakçı giriyor arkadaşlar. Bu emlakçıların %90'ı daha ilk yılı göremeden batıp gidiyor. İstatistik oluyor. Kalan %10'un da %90'ı bir şekilde yıl sonunu görüyor ama zarar ediyor. Gerçek manada kar edebilen, attığı taş ürküttüğü kurbağa eden emlakçı sayısı, bakın böyle etrafınıza, böyle 1000 kişiyi falan geçmez. Bütün camiadan bahsediyorum. Şimdi her yıl ortalama 6 basamaklı ciro üretebilen emlakçı sayısı o kadar az ki. Yani tarih yazanlarla tarih olanlar arasındaki o makas maalesef çok açık. Yani bu tablonun mesajı şu arkadaşlar. Yani emlakçı olmayı deneyen o 20 bin girişimcinin sadece %2'si başarılı, geri kalan %98'i de hayal kırıklığı içinde. Bu şu demek, yani bu işe girecekseniz ya %90 ihtimalle batacaksınız ya da %99 ihtimalle para kaybedeceksiniz. Bundan kaçarınız yok. Hepimiz geçtik bu yollarda. Bu konuyla ilgili bana göre konunun ilk muhatapları yarası olan gocunsun emlak ofisleri arkadaşlar. Şimdi ben buradan emlak ofislerine sesleniyorum. Ey emlak ofisleri, değerli dostlarım, değerli meslektaşlarım, değerli bağlantılarım. Bu işe gireceklere başarılı olana kadar bir patron değil, kendi işinin kölesi olduğunu anlatın. Bunu tarif edin. Karşınızda böyle altı boş mu dolu mu böyle bilmediği kayaların üzerinden atlayıp bir nehri geçmeye çalışan bir sürü insan oluyor. Şimdi doğruları söylerseniz insanlar boşluğa düşmez. Onlara gerçekleri paylaşın, doğruları anlatın. Yeni danışman demek kökünden sökülüp iklimini bilmediği başka bir yere dikilen bir ağaç gibi. Şimdi bazen sulayarak bazen de budayarak yetiştirirsin. Buna eyvallah. İyi danışman ağaçta yetişmez arkadaşlar. Ağaç gibi yetişir. Öyle doldur boşalt da iki tane iyi danışman yakalarım, kuş taşa çarpar diye insanları yalandan yere harcamayın. Şimdi yeni danışman bir ümitle giriyor sektöre. Varsa biraz birikimi onu da düşürüyor. Sonra dışarıda bu işin itibar teröristine dönüşüyor. Finalde düzeltmekle biz uğraşıyoruz. Arkadaşlar, emlak ofisleri kötü yetiştirilmiş, hayatın sillesini yemiş, hazin sonlu insanların toplu halde rehabilite edildiği kamu hizmeti sunan bir ıslah evi falan değildir. Tutunamayanlar kulübü değildir. İnsanları düzeltmek, analık, dadalık, babalık yapmak emlak ofislerinin görevi değildir. Emlak işletmeleri iş ve işçi bulma kurumu değil, iş kurma kurumlarıdır. Emlak ofisleri iş yapacak iş insanları içindir. İş bilinci yerleşmiş, kendine bakmakla yükümlü biri gibi davrananlar içindir. Öyle kafası muzurluğa, şeytanlığa, kurnazlığa çalışan, ağzı iyi laf yapıyor, senden iyi emlakçı olur diye sektörü vasıfsız insan tarlasına gözünüzü seveyim dönüştürmeyin. Rekrutingi avcı gibi değil, çiftçi gibi yapın. Bu işin kaybedenlerin değil, sıfırdan başlayanların işi olduğunu insanlara anlatın. Hem tercihlerinizle hem yaptıklarınızla. Böyle finansal özgürlüğünün peşinde kendi kurtuluş savaşını ilan etmiş ticaret profesyonellerinin seçtiği gayet ciddi bilinç düzeyinde bir meslek olduğunu insanlara anlatmamız lazım. Belki büyümeye, sayısal olarak avantaj yakalamaya çalışıyorsunuz, eyvallah. Ama bu tek başına eksik bir kurumsal tutum arkadaşlar. Yani fiziksel çalışma koşulları elbette ki çok önemli. Güçlü ofis demek böyle çok kazanan, metrekaresiyle övünen, danışman sayısıyla caka satan değil, güçlendiren liderlerin olduğu ofistir. Yani güçlü ofis olduğunuzun gerçek göstergesi böyle şampiyonluklarınız, rafları kupa dolu lüks ve dev ofisleriniz değil. Böyle her metrekaresi duygu kokan o dokudur arkadaşlar. Her köşesinde böyle özgürlüğüne düşkün iş insanı girişimcilerin, danışmanların hayalleri, azmi, inancı ile dekore edilmiş o insanların hikayeleridir. Güçlü ofis, danışmanın olduğu ve olmak istediği kişi arasındaki o makası kapatabilen ofistir. Güçlü ofis parmak kaldıran değil, baş kaldıran emlakçı yetiştiren ofistir. Güçlü ofis üstünlük taslamayı değil, tasarlamayı öğretir arkadaşlar. Üstünlüğün böyle üstün körü bir yetkinlik değil, bir zihin adabı olduğunu, bir mental servet olduğunu öğreten ofistir. Güçlü ofis danışmana bir çaresini bulurum ben kafasını yerleştiren ofistir. Üstünlüğün böyle üstelemek olduğunu, üstesinden gelmek olduğunu, üzerine gitmek olduğunu öğretir. Yani ne söylemeye çalışıyorum? Nitelikli emlakçıyı sadece ve sadece çok kaliteli liderlerle geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu işte büyümeye yönelik hamleler kozmetik detaylara harcanan paralar değil, insana yapılan yatırımdır. Bunu da tek meziyeti kimse kusura bakmasın. İşini doğru yapan melek huylu idarecilerle veya böyle operatör ruhlu iyi yöneticilerle değil, yaptıklarıyla cesur yürekleri kışkırtan, ilham veren insan eksperi liderlerle yapabilirsiniz. Şimdi insanlar şikayetlerini konunun tarafı olmayan bana yazıyor. Niye muhatabına değil de bana? Nedenini şöyle anlatayım. Eğer biri size ölümcül bir kanser teşhisi koyduysa, şimdi bir sürü doktora gidip etrafı oyalamazsınız değil mi? Araştırırsınız, bakarsınız. Ne pahasına olursa olsun dosdoğru gidip işin en tepesindeki uzmanı bulursunuz ve derdinizi ona anlatırsınız. Sadece tek bir fırsatınız varsa bunu oraya buraya niye ziyan edesiniz ki? Şunu hiçbir zaman unutmayın. Herhangi bir konuda Bir numara olmanın ikinci nedeni az bulunur olmanın tepede olmayı bir şeye değer yapıyor olmasıdır. Müşterilerinizin şikayetlerini yapıcı bir eleştiri olarak kabul ederseniz hizmetinizle ilgili oluşan sıkıntıları huşu içinde bünyenize buyur edebilecek erdemi kazanırsınız. O yüzden böyle işinize değer verin. Siz o değeri işinize verirseniz müşterileriniz sizi bir bütünün parçası olarak görmeye başlar ve yaşadığı problemleri başkasına değil size yazar. Görüşmek üzere.